Ben Merve Şapçı, Türkiye'nin başörtülü, lisanslı ilk kadın basketbolcusuyum. Başörtü takmadan önce profesyonel olarak ligde oynuyordum. Başörtü taktıktan sonra sadece antrenörlük yapmaya devam edebildim. Basketbol oynamaya geri dönmeyi çok istiyordum ama hani hiç kimse bu şekilde kabul etmedi. Daha sonra başörtülü sporculara destek veren bir kampanyadan haberim oldu. Ben de bu kampanyanın Türkiye ayağı oldum. Tabii bu süreçte Spor Bakanımız Çağatay Bey bize rehber oldu. Biz de sağ olsun onun o açtığı yolda ilerledik. Lisansım çıktıktan sonra ilk maçım Fenerbahçe ileydi. Formamı giydim. Aynen bu şekilde, kafamı bu şekilde taktım. Tedirginlik var koçla üzerimizde. Acaba hani birileri bir şey diyecek mi, yoluma engel olacak mı? Böyle stres oldum. Son ana kadar böyle hep kalp çarpıntısıyla geçti. Ama başlama düdüğü geldiği andan itibaren sahadaydım. Buraya böyle ayağımı bastığım andan itibaren hani salonla, zeminle vücudum böyle bütünleşiyormuş gibi hissediyorum. Artık geri kalan dünya kapının dışında kalıyor ve ben sadece potaya ve topa odaklanıyorum. Sevdiğim sporu yeniden yapabiliyor olmak benim için çok önemli. Sonuçta ben açıkken de basketbolcuydum ve yine tek bir hedefim vardı. Topu potadan geçirebilmekti. Kapandıktan sonra değişen bir şey olmadı. Yine sporcuyum, yine sporcu kimliğimle sahadayım. Yine basket atmak, yine sayı yapmak tek amacım. Ve bunları yeniden yapıyorum. Bunun hissi çok güzel. Hayatta zaten en güzel şey hani en sevdiğin işi yapıyor olabilmek. Bu yüzden de çok mutluyum. Ben Merve Şapçı. Ben hayalimi Spor Bakanımızın destekleriyle gerçekleştirdim. Bundan sonraki hayalim benim gibi sporcu kardeşlerimin yanlarında olmak istiyorum. Herkes dilediği sporu dilediği gibi yapsın istiyorum.